Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte bu köşenin yapımını paylaşacağım. Daha doğrusu başlayacağım, yeni bir köşeye başlayacağım. Son köşesine başlayacağım. Başlarken de sizlerle birlikte başlamak istedim. Gerçi burasını yaptım ama şuradan bir başlayıp yapraklarla beraber başlayıp hem muhabbet edelim hem sohbet edelim. Uzun zamandan beri de video eklememiştim ben YouTube'a. Hem başlayalım hem sohbet edelim. Hem aklımda olanları daha önceki videolarda anlatmamış olabilirim. Hani onları da paylaşacağım. Bir böyle kanaviçe başlıklı bir video çekmek istedim. Şimdi bunu kasnağa gireceğim ve başlayacağım. Şimdi hiç kesmeden başlıyorum. Bunun üç tarafını işledim bu şekilde. Şöyle göstereyim. Bu bir köşesi. <clears throat> Bu ikinci köşesi. Bu da üçüncü köşesi. Ortasını da Instagram'da paylaşmıştım zaten. Şimdi son köşe bitiyor. Bu masa örtünün bilenler bilirler. Bunu işliyorduk. Son köşesi kaldı. Şimdi kasnağa gelelim. Bu kasnağa da çok sorun oluyor. Nasıl gereceğim, ne yapacağım falan diye. Tekrardan bir çekim yapayım. Yeni gelen arkadaşlara, daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlar için çekim yapalım. Şimdi ister eğer ileri seviyede kanaviçe yapıyorsanız zaten otomatik olarak hani artık kanaviçeyi bildiğiniz için büyük ihtimal bu videoyu seyretmeyeceksiniz ama yeni başlayanlar için her zamanki gibi kasnak öneriyorum. Kumaşın delikleri daha böyle net açıldığı için daha rahat işlersiniz. Kullandığım kasnak da bu kare kasnak ama yuvarlak kasnak da kullanabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa fark etmez. Bu kasnağı bana nasıl geriyorsun diye, nasıl kullanıyorsun diye çok sorun oluyor. Defaatle sorun oluyor. Şimdi şunları buradan çıkartıyoruz. Mesela bu kasnak böyle de gelmiyor. Bunlar parça halinde geliyor. Bakın arkadaşlar şu şekilde geliyor. Siz bunları bu şekilde geliyor. Böyle boru şeklinde geliyor. Bunlar paket içinde. Bu şekilde saklanıyor. Bunları kendiniz kasnak haline getiriyorsunuz. Çok kolay. Şu şekilde takıyorsunuz. Buraya da takıyorsunuz. Bu şekilde kasnağımızı oluşturduk. Şimdi işleyeceğimiz yerin altına, şimdi ben şuraya işleneceği için bu işlediğim yeri de çok fazla ezmeden şöyle düzgün olabilmesi için şöyle Şimdi bunu buradan tutuyorum. Elimi buradan tutuyorum. Bunu buraya oturtuyorum. Sonra tam karşısına oturtuyorum. Bu şekilde karşılıklı oturttum. Sonra burasını ya da öteki tarafa, sıra olarak fark etmez. Ondan sonra da burayı takıyorum. Sonra bunları bu şekilde dışarıya doğru çeviriyorum. Bu önemli arkadaşlar, yoksa gerilmez kumaşınız. Bu şekilde germiş oluyorum. Şuraya yapamadım. Baştan bir gereyim. Ay, güzel olmadı. Kasnağınızı, kumaşınızı ne kadar düzgün gererseniz işiniz o kadar güzel olur arkadaşlar. Kasnak germek de önemli. Şimdi tekrardan şöyle. Şimdi bu şekilde gerdik. Buraya nakış işleyeceğim. Ben hazırlığımı yapacağım ve döneceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi hazırlığımı yaptım. Ben nasıl nakış yapıyorsam size tekrardan başlayacağım. Şimdi ben öncelikle şuradaki yeşil yaprakları yapıyorum. Bütün hepsini yapacağım. Burada da var. Bu tonlarda olan yeşil yaprakların hepsini yapacağım. Böyle planlı programla çalışırsanız hem çok böyle karma karışık olmaz işiniz. Ortamınız, işlediğiniz yer, hem de daha çabuk ilerlersiniz. Bir ondan bir ondan bir ondan bir ondan yapmaktansa sırayla yapacağız işleri. Şimdi benim ilk başlayacağım renk bu yeşilin açık tonu. Normalde çok algılanıyor mu bilmiyorum ama şu açık ton. Bunu <clears throat> ipliğimi iğneme geçireceğim iki kat olarak. Şimdi hazırlıkları yapalım. Ben nasıl başlıyorsam size o şekilde başlayacağım. Ben nakış yaparken genelde bilir arkadaşlar, beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar varsa ben işlediğim yeri telefona çekiyorum daha rahat işlemek için. Ama siz işlediğiniz dergiden fotokopi çekebilirsiniz ya da ne bileyim o dergiyi, hani kocaman dergiyi kucağınıza alıp işlemek biraz yani bana zor geliyor. Bilmiyorum, bazı arkadaşlara kolay geliyor mu bilmiyorum. Ben şimdi şu anda mesela yerde oturuyorum ama evde işte hani normalde koltukta oturuyorum. Bağdaşımı kurdum. Nasıl nakış yapmaya başlıyorsam size de aynı şekilde başlayacağım. Şimdi bu suyu yaptım. Bunu göstermedim. Neden? Çünkü bunda bir girinti çıkıntı yok. Yani aşağıdan 7 santim, kenardan 7 santim diyerek hemen şu sudan simbu başladım. İğneme iki kat muline iplik taktım. Normal bildiğimiz düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi. Şimdi bakıyorum. <clears throat> Ufacık bir yer sayacağım. Şimdi şuradan, yani şundan içeriye doğru. Mesela ben hemen şu uçtan başlayacağım. Mesela şuradan değil de şu uçtan başlayacağım. Kenara doğru gideceğim. Sonra bu tarafa doğru gideceğim. Kendim nasıl başlıyorsam size de o şekilde göstereceğim. Şimdi bakalım, buradan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluktan sonra 6. kareden başlıyorum. <clears throat> Şimdi başlayalım. 1, benim kumaşım 25 count bir kumaş. 2, 3, 4, 5 ve 6.'yı başlıyorum. Şimdi kasnakta olduğum için bir elim aşağıda, bir elim yukarıda işleyeceğim. Bunu alışın arkadaşlar. Kasnak kullanıyorsanız iki elinizi birden kullanmaya alışın. <clears throat> Başladım. Bu şekilde şöyle yaklaştıralım biraz. <clears throat> Şimdi yukarıya doğru bakalım kaç tane var. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane verev yapacağım. Ben şimdi size bir miktar işliyorum. İşleyeceğim ve evet arkadaşlar, kameranın yönünü değiştirdim. Daha rahat göründü. Elim geliyordu çünkü. Şimdi yukarıya doğru 10 tane yapıyorum. Verev. Uzun zamandır da video çekmediğimiz için biraz özlem oldu. Malum bilen bilir, korona olunca çekimlerde, işlerde aksadı. Daha detaylı videolar çekecektim ben diğer konularla ilgili ama bu örtüyü bitirmem lazım. Bu bittikten sonra daha rahat bir şekilde videolarınızı çekeceğim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burası 10. Arkadaşlar bakın mesela şimdi burada ben şurayı yapıyorum. 10 taneden sonra bir tane koyu renk atlayıp devam ediliyor ya. Ben atlayacağım ve devam edeceğim. Ben nasıl işliyorsam size o şekilde gösteriyorum. Bir tane kare atlıyorum. Hani buradan geri dönmüyorum. Tekrardan atlıyorum. Yukarıya devam ediyorum. Bakalım ondan kaç tane var. 4 tane de ondan işleyeceğim. 3, 4 taneden sonra bir tane daha kare atlanıyor. Şimdi size burada bir şey göstereceğim arkadaşlar.
İğne tabii ki durmuyor, çıkıyor. Bu iğneyi, ipliği burada kilitleyebilirsiniz. Sorun değil. Şimdi 3 tane yukarıya çıkıyorum. Bakın size şimdi işlediğim yeri göstereceğim. Ve ne yapacağım burada göstereceğim size şimdi. 3 tane işledim. Şimdi ben şuradaki 3'ü işledim. Burada 2 tane, 2 tane de yan yana 1 var. Hani tekrardan yukarıya aşağıya yapmayacağım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Şimdi 2 taneyi kapatıyorum. Bakın. 2 taneyi kapattım. Hani yukarıları bitireyim açısından, daha kolay bir şekilde bitireyim açısından yapıyorum bunu. Şimdi yana döndüm. 2 tane yaptım. Bakın kapatmadan, daha buraları kapatmadan yandakileri yapıyorum. Bu şekilde şablonumda olan yere kadar. Böyle ufak bir yer varsa yani tekrardan tekrardan gidip gelip yapmıyorum. Buradaki öbeği bitiriyorum. Şimdi kapatıyorum. Şimdi kapata kapata aşağı ineceğim tekrardan. Burayı bitirmiş oldum. Ve böylece arkada çok fazla uzun uzun iplik kalmamış oluyor. Bugün bu iğne bana böyle bir azizlik yapıyor. Şeyi soran çok oluyor. Bu iplik dönüyor diyen çok oluyor. Muline iplik taktım ben. İpliğiniz tabii ki dönecek. Çünkü iki kat. Siz ara sıra ipliğinizi elinizle düzelteceksiniz. Hani bunun ya da şurada bazı arkadaşlar da şey söylüyor. Bir tanesi bir tanesinden uzun kalmaya başlıyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü dönmeye başladıkça bir iplik öteki ipliğin üzerine dolanmaya başladıkça kısalmaya başlıyor. Eğer çok şikayet ediyorsanız şu ipi bu iğnenin ucunda kilitleyebilirsiniz. Nasıl kilitleyeceksiniz gösterelim. Şimdi şu geçirdiğiniz iğneyi böyle bir halka yapıyorsunuz. İğneyi buradan geçiriyorsunuz bu halkadan ve dibinden kilitliyorsunuz. Bakın kilitlendi. Bu buradan daha ebedi çıkmaz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi aşağıya dönüyorum. Aşağıya dönerken de aynı şeyi yapacağım. Şimdi burada bir tane öbek var. Bakın arkadaşlar ben şimdi burayı yaptım. Kapattım. Burayı kapattım. Şimdi aşağıda da bir öbek var. Orayı da kapatacağım. Bunları böyle yaparsanız daha çabuk olur. Şimdi 4 taneyi kapattıktan sonra arkadaşlar bakın şimdi 4 taneyi kapattım. Bu aşağıya geçmeden hemen yanına şöyle yaklaştırayım biraz daha bakalım. Yaklaştırabildiğim kadar yaklaştırdım arkadaşlar. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Bakın 4 taneyi diye bir taneyi bıraktım. Yan tarafa geçiyorum.
Yukarıya doğru 3 tane şablonda ne varsa yapıyorum. Sonrasında yukarıya çıkıyorum. Şablondaki gibi. Şimdi aşağıya doğru 3 tane verev verev yapıyorum. Buradan 2 tane çıkıyorum. Şimdi Rus arkadaşlar bu işlediğimi beğenmeyecekler. Onlar mesela arkasını çok düzgün yapmak bahasına buraları farklı yönlerde yapabiliyorlar ama benim o pek hoşuma gitmiyor açıkçası. Önden düzgün olması gerekiyor bence. Şimdi şablonu bitirdim. Bakın bütün verevleri yaptım. Hep verev attım. Şimdi yani nereye yaptım onu da göstereyim. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Şurayı yaptım arkadaşlar. Şu dördüncünün en sonunu çapraz yapmadan yana geçtim. Şuraları yaptım. Şimdi kapata kapata aşağıya ineceğim. Bu şekilde aşağıya iniyorum. Böylece arkada çok uzun iplikler kalmamış oluyor arkadaşlar. Minik iplikler kalmış oluyor. Bu da iplikten tasarruf yapmanızı sağlıyor. Daha çok işliyorsunuz bir dal iplikte. Daha çok işliyorsunuz. Şimdi burayı da bitirdim. Şimdi buradan aşağı indikten sonra burayı tabii yapmayacağım. Şimdi bu tarafa doğru gideceğim. Şimdi orayı da göstereyim. Artık normal bir şekilde aşağıya iniyorum. <clears throat> Bu arada şeyi söyleyeyim. Ben korona oldum. Olalı bir ay oldu. Yani iyileşeli de 15-20 gün oldu tabii ki. Ama inanılmaz bir sırt ağrım var. Sizde de korona olan arkadaşlar yorumda yazabilir mi? Hani ağrılarınız devam ediyor mu? Eklem ağrılarınız. Hani normal ağrıdan 2 kat bir eklem ağrısı oluyor. Korona bittikten sonra da ağrı oluyor. Sizde de oluyor mu? Hani merak ediyorum. Eğer yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Şimdi ne yapıyorum? Kapattım, aşağıya kadar geldim. Şimdi sola doğru devam edeceğim. Önce 2 tane yukarıya çıkıyorum.
Ta en başa kadar gideceğim. Daha doğrusu şablonun söylediği yere kadar gideceğim. Şimdi gidelim. Kasnakta nakış yaparken arkadaşlar iğnenizi aşağıdan ters çevirmeden tersten böyle çıkarsanız, bakın iğnenin deliğini görüyor musunuz? Dikiş makinesi gibi aynı düşünün. Hani daha seri çalışırsınız. Seri, pratik. Bir de böyle her rengi ortaya dökmektense hani işleyeceğiniz, mesela ben bu çiçeği işleyeceğim zaman da sadece bu çiçeği önce ana renkleri var zaten. En çok işlenen renkleri var. En çok olan renkleri var. Onu çıkartıyorum. İki tane. Onu bir zaten bu gül çok eğer sabahtan başladıysanız bir günde bitiyor ama böyle normalde bir günde biten bir çiçek değil. Bir günde işleyebileceğim yerin ipliklerini çıkartıyorum. O zaman karma karışık olmuyor. Kafam karışmıyor. Böyle işlediğim yer daha böyle rahat olduğu için kafam karışmıyor. Ne yapacağımı şaşırmıyorum. Daha çabuk işliyorum. Bunlar arkadaşlar iş disiplini. Hani disiplin gerektiriyor tabii ki de. Hani böyle düzen gerektiriyor daha doğrusu diyeyim. Bu iki elle çalışmayı öğrenin arkadaşlar. Hemen olmuyor. Bir günde olmuyor tabii ki. İki günde de olmuyor. Sürekli pratik yapmanız gerekiyor. Mesela Instagram'dan çok kişi soruyor. Ben yapamıyorum. İki elle yapamıyorum işte diye. Pratik gerekiyor arkadaşlar. Bir kere de olmaz. Bir kere de olmuyor. Sürekli pratik yapmanız gerekiyor. Şu mesela elinizi, alttaki elinizi rahat hareket ettirmeniz için aşağıda bir boşluk olması gerekiyor. Mesela şöyle biraz bir uzaklaştırayım. Bakın arkadaşlar şurada bir boşluk var. Görüyor musunuz? Şu boşluğun oluşması gerekiyor ki eliniz aşağıda rahat hareket etsin. Bunlar önemli. Ama eliniz alıştığı zaman diyeceksiniz ki aa gerçekten de hani ben şimdiye kadar boşu boşuna kendime eziyet etmişim diyeceksiniz yani. Ve de kasnağınız gergin olsun. Benim şimdi kasnağım çok gergin değil. Birazdan iyicene gereceğim onu. Gergin olduğu zaman daha seri işleyebilir. Hani mesela ipliğinizi indirdiğiniz zaman şurası böyle şey olmasın, oynamasın yani. Bu şekilde. Artık masa örtünün inşallah sonuna geldim. Şimdiye kadar işte bitecekti. Dediğim gibi koronadan sebep bitmedi. Şimdiye kadar bitecekti normalde. Ondan sonra başka projeler başlayacağız beraber. Tekrardan başlayacağız. Yastık projesi başlayacağız. Orta model başlayacağım size arkadaşlar. Çok soran oluyor. Orta modeli nasıl başlayacağım diye. Başlarken size de göstereceğim. Diğer teknikleri de tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Şimdi bu şekilde aşağıya kadar geldim. Şimdi yana geçiyoruz. Tekrardan yandan iki tane yukarıya çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi burada ben neredeyim göstereyim size, şöyle uzaklaştırayım. Şimdi şunu yapıyorum. Yukarıya kadar gideceğim. Şurada bir 5-6 tane çarpı var. 2 tane atım var ve bir tane daha çarpı var. Ben onu nasıl yapacağım şimdi size göstereceğim. Hani inçik inçik yapmayacağız. Kenarlardan tekrardan kapatarak ineceğiz onu ki ipliğimiz arkada uzun uzun durmasın. Size bütün püf noktalarını artık söylüyorum arkadaşlar. Bunlar bazen Instagram'da soru soruyor arkadaşlar. Hani ben yapamıyorum falan diye ama hani bir kere de olmuyor her şey. Bunlar tecrübe. Bunları kurslarda göstermiyorlar. Bunu böyle atlarsan şöyle olur diye kurslarda göstermiyorlar. Zaten kanaviçe kursunu var mı bilmiyorum. Ben gitmedim. Bunlar yavaş yavaş siz mesela deneyimleyeceksiniz. Ya ben bunu böyle yaptım ama şöyle yaptığım zaman da daha pratik olur diyeceksiniz zaten. Ama bu da hemen 2 günde olan bir şey değil. 3 günde olan bir şey değil. Ben yaklaşık 25-30 senede hani şu 10 yaşını atalım kenara. Bilfiil yaptığım 20 seneden beri söyleyeyim, yaptığım tecrübeler arkadaşlar bunlar. Hani size anlattığım şeyler benim tecrübelerim. Yoksa ben bunları kurslarda falan öğrenmedim. Şimdi arkadaşlar 3 taneyi indim. Bakın 3 taneden sonra bir tane şurada, şu tarafta, sol tarafta bir tane çarpı var gözüküyor. Mesela şurayı yapıyorum. Şimdi göstereyim. Şurayı yapıyorum. Şimdi 3 tane aşağıya indim. Şurada bir çıkıntı var. Onu inip sonradan tekrardan çıkmayacağım. Hemen buradan buna batıyorum. Yan tarafa geçtim. Kapatıyorum. Burayı da yaptım ve aşağıya doğru devam ediyorum artık. Bakın orayı da yapmış oldum. Şurayı yapmış oldum ve aşağıya doğru devam edeceğim. İplikten gözükmedi. Şimdi bir daha göstereceğim. Bakın yapmış oldum burayı. Aşağıya doğru gidiyorum. Bunları böyle siz tecrübe ede ede, deneye deneye yapacaksınız. Bir tane örtüyle, iki tane örtüyle olmayacak tabii ki. Benim yıllarca işlediğim bir sürü örnekler var, seccadeler var. Ben 10-15 tane seccade işledim, birkaç tane masa örtüsü işledim, peçeteler işledim. Hani işledim de işledim ama bunlar ne oluyor? Zamanla işte görüyorsun, aa bunu böyle yaparsam ipliği daha az kullanırım. Şunu şöyle yaparsam iplik daha şey olur. Hani bunu böyle yaparsam iplik kıvrılmaz. Bunlar hep tecrübeyle, zamanla olan şeyler. Ha, ben tecrübe ettiklerimi sizinle paylaşıyorum. Siz de üzerine koyaraktan daha farklı, daha fazla bilgiler, daha fazla tecrübeler edineceksiniz. Belki daha farklı, daha pratik yollar bulacaksınız.
Şimdi burayı da yapacağım. Öteki tarafa aşağıya doğru nasıl indiğimi göstereceğim size şimdi. Yani sağ taraftan devam edeceğim çünkü. Şimdi şurayı da yaptım. Önce şu kasnağımı iyicene bir gereceğim. Çünkü bu gergin bir kasnak değil. Geçen gün arkadaş bana bir tane Instagram DM'de bir fotoğraf gönderdi. Oldu mu diye. Kasnağı germiş ama yani kasnağı kullanıyor ama kasnağı germemiş. Bu sefer iç içe girmiş desenler. Hani olmamış, olmamış diyorum. Niye olmadı diyorum. Kasnağın gerik değil. Böyle olsa olmuyor mu? Hani biraz da itiraz etti arkadaş ama yapacak bir şey yok. Şimdi şu tarafa doğru geleceğim. Nasıl geleceğim? Bakın ben size şimdi arkasını da göstereyim bunun. Bakın arkası. Bakın arkasında hiç iplik uzantısı falan hiçbir şey yok. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu tarafa geçmek için, şuraya gelmek için şu aralardan ipliğimi yürüteceğim. Arkadaşlar yürütmek önemli. Hani bunları üşenmeyin. Arkalardan yürütün. Ben de inşallah görebilirsem yürüteceğim. Bu şekilde yürüttüm. Şimdi devam ediyorum. Bakın nereye geldim. Şimdi şuradan başlamıştık. Bu yana geldim. Bir tane çıkıyorum. Ben şimdi bundan sonra hani buradan buraya atla, buradan buraya atla yapmayacağım. Buradan devam edeceğim. Şurada yine bir çıkıntı var. Orayı kapatarak aşağı ineceğim. Yani buradan ta buraya atlamayacağım. Buradan kapatacağım. Burayı yaparken, burayı yukarıya çıkarken hemen yana geçip şurayı da yapacağım. Kapatacağım. Aşağı ineceğim. Şu 4 taneyi daha sonra yapacağım ki ipliğimi tasarruflu kullanayım. Şimdi biraz daha işleyelim. Biraz uzun video oldu ama bilmiyorum artık izleyip izlememek tabii ki size kalmış ama bunlar püf noktaları. Şu kasnağı iyicene bir gerdireyim biraz. Bakın gerildi şimdi. Bakın oynamıyor kumaş artık. Kasnağın iyicene gerildiğini nasıl anlayacaksınız biliyor musunuz? İğneyi batırdığınız zaman pat küt ses çıkacak kumaştan. Bakın ses çıkıyor, görüyor musunuz? Bakın.
Bir de bu kasnağı benim nereden aldığımı çok soran var. Arkadaşlar hobi malzemeleri satan, kanaviçe malzemeleri satan her yerde satılıyor artık. Çok rahat bulunan kasnak. Bunu bana firma hediye gönderdi ama ben birçok mağazada, tuhafiye, büyük tuhafiyelerde, Eminönü'nde, ben İstanbul'da yaşıyorum. Eminönü'nde, işte Bakırköy'de, Kadıköy'de, internet sayfalarında her yerde bulabilirsiniz bu kasnağı. Gelmesi de çok kolay. Ekstradan şeye gerek yok. Kasnak bezine gerek duymayacağınız bir kumaş, kasnak. O yüzden ben size tavsiye ediyorum. Hatta bunun daha büyükleri de var. Böyle bu 28'e 28 de herhalde. Bunun bir boy büyüğü var. Ve bunun bu kasnağı büyütmek için aparatlar var. Sadece uzun borusunu satıyorlar. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Böyle masa gibi yapıp gergef şeklinde de kullanabilirsiniz. Hatta ben o tarz bir tane alıp işte büyük projeleri onunla işlemeyi düşünüyorum. Eğer alırsam, denersem sizinle de paylaşacağım nasıl gergefe çevirebildiğimizi. Onu size onunla paylaşacağım. Şimdi ipliğim bitti benim. Böyle çeviriyorum. Bakın arkadaşlar, çevirdim. Şimdi şu yatay ipliklerden yan yana geçiriyorum. Bir tane daha geçiriyorum. Şu önemli arkadaşlar. Şimdi şurada bir halka oluştu ya. Şurada bir halka oluştu. İğneyi oradan geçiriyorum. Hani ama burada bir düğüm gibi olmuyor bu. Bakın. Şimdi yakından anlaşılıyor mu bilmiyorum. Biraz daha netleştireyim. Şimdi bunu böyle kopartmıyorum. Bunu böyle kopartırsam zamanla bu düğüm buradan açılır. Ne yapacağım? Hemen yanındaki atımdan, verev atımdan iğneyi geçiriyorum ve bunu burada saklıyorum. Burada tuttuğunuz zaman, yani şimdi burası böyle karışık gibi duruyor ama hani kalabalık gibi duruyor ama çünkü alttaki iplik de var. Bir de bizim sardığımız iplik var. O yüzden kalın duruyor ama bu düğüm burada alttaki atımın altında kaldığı için düğüm anlaşılmıyor. Şimdi bunu da buradan kesiyoruz. İşlememiz bu şekilde olmuş oluyor. Bu şekilde gayet de hoş olmuş oluyor. Hani pratikliğini anlatmaya çalıştım bu videoda size. Hani elimden geldiğince her videoda bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Tekrara düşmek istemiyorum ama bazen tekrara düşüyorum tabii ki. Ama elimden geldiğince daha nasıl pratik anlatabilirim, daha nasıl farklı şekilde öğretebilirim diye size videoları tek tek teker teker çekiyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni ilk alt Elişi Merkezi Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. Sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Ben her soruyu okuyorum. Her Yazdığınız bütün yorumları okuyorum. Olumluları da okuyorum, olumsuzları da okuyorum. Hepsini derliyorum, topluyorum. Bir videoda paylaşıyorum. Tek tek, yani bazılarınıza cevap veriyorum ama bazıları tekrara düştüğü için cevaplamıyorum. Vaktim de olmuyor ama %90 cevaplıyorum. Eğer bir soru soruyorsanız ve ben onu anlatmak yerine görselde daha rahat anlatırım düşüncem varsa onun videosunu zaten otomatik olarak çekiyorum. O yüzden yorumlar bölümüne yorumlarınızı yazın. Ben onların hepsini görüyorum. Yapmış olduğunuz projeleri bana DM yoluyla, ilk alt Elişi Merkezi Instagram sayfasının DM yoluyla da gönderebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Video paylaştığım an size bildirim gelecek. Videolarımı takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.